Maç yayınlarımıza artık e, golvarmı nokta com sponsor oldu. Hem e, YouTube kanalları var hem de aplikasyon Android canlı skor uygulamaları var. E, takip ederseniz, indirirseniz sevinirim. Hatta işte chat bölümünde en tepede görüyorsunuz. Buradan bir kez daha golvarmı nokta com'a teşekkürlerimi iletiyorum ve transfere geçiyorum. Transfere geçerken yayını beğenirseniz, yayına birer tane like bırakırsanız çok çok mutlu olurum. Transfer konuşmaya başlayalım. Evet. Atakaş Hatayspor Teknik Direktörü Volkan Demirel'in yeni ha, e, yerli Haaland, özür dilerim. Yerli Haaland diye övgüyle bahsettiği Bertuğ Yıldırım için Galatasaray'ın kolları sıvadığı ortaya çıktı. Şimdi şunu biliyorum. Galatasaray'ın bir e, yerli santrafor arayışı var. Yani Deniz Undav yoklandı, Halil Dervişoğlu yoklandı, Umut Bozok'u alamadık maalesef biliyorsunuz. Şimdi de Bertuğ e, Yıldırım konuşuluyor. Bertuğ bence yatırım yapılabilecek bir futbolcu. Yaşı çok genç, yirmi yaşında arkadaşlar. iki bin yirmi dört doğumlu. Volkan Demirel'in e, çok çok beğendiği, övgüyle e, bahsettiği bir isim. sekiz maçı var bu sezon. iki gol, bir asistlik performans ortaya koymuş. Galatasaray'ın ciddi anlamda temas halinde olduğu ve e, bu detayı ilk kez burada açıklıyorum. Bugün öğrendim bunu da. Hatay'a pay verecek şekilde. Mesela iki buçuk milyon euro bonservis bedeli, bir sonraki satıştan yüzde yirmi pay gibi. O yüzdeyi öğrenemedim bakın. Yüzdesini öğrenemedim. Yani Galatasaray'ın yüzde yirmi mi verecek, yüzde otuz mu, yüzde on mu verecek? Açıkçası e, ben o tarihi öğrenemedim maalesef. Ama şunu biliyorum, Galatasaray'ın teklifi yüzdeli olacakmış arkadaşlar. Belirli bir yüzde vererek Galatasaray Bertuğ Yıldırım'ı transfer etmek istiyor. Ben e, tanıdığımız, yani göz önünde diyebileceğimiz bir oyuncu. Açıkçası katkı vereceğini, fayda sağlayacağını düşünüyorum. E, kendisi aynı zamanda kanatlarda da oynayabiliyor. Burada görüyorsunuz. E, Transfer Market sitesi e, oynadığı pozisyonları yazmış. Sağ forvet, sol forvet ve santrafor pozisyonlarında oynuyor. iki bin iki doğumlu ve yirmi yaşında genç bir arkadaşımız. Açıkçası ben e, Barış Alper Yılmaz'ın performansına göre bir yerli santrafor istiyorum. Ben Barış Alper Yılmaz'ı İstanbulspor'la oynanan hazırlık karşılaşmasında çok beğendim. Santrafor pozisyonunda etkili işler yapabileceğini gösterdi. Böyle bir Burak Yılmaz havası gördüm ben e, Barış Alper Yılmaz.
Ki hoca, bunu bir kez daha söyleyeyim arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle Barış Alper Yılmaz'ı bu dört hazırlık karşılaşmasında santrafor pozisyonunda da deneyecek, değerlendirecek. Orada da göreceğiz sevgili arkadaşlar. Santrafor pozisyonunu yapabilir mi, yapamaz mı? Eğer Barış Alper Yılmaz santrafor pozisyonunda etkili olamazsa o zaman dönüşü e, diğer isimlere yapabiliriz. Bertuğ olur, Deniz Undav olur, Halil Dervişoğlu olur. Bir tanesini Galatasaray kadroya katacaktır. Bertuğ da genç olması ve fiyatının çok yüksek olmaması kaydıyla ben sıcak baktığımı belirtmek isterim. Haji Wright mı Umut Bozok mu? Haji Wright tabii ki de. Okan bin dokuz yüz beş. Galatasaray Official Adama Traore gelsin forvete de ya Dembele ya da Depay gelsin, ilerleyen zamanda göreceğiz abi demiş. Ee, Osman Baki Eyüp Bey Icardi'den sonra Shamar vesaire kesmez bizi demiş. Shamar valla iyi oyuncu bu arada. Yani Shamar aslında şöyle keser. Farklı bir santrafor Shamar Nicholson. Birazdan konuşacağız zaten. Evet, Ramazan Kabağaç teşekkür ediyorum. Sağ ol. Ben yani burada sizin bilmeniz yeterli. Eden Hazard konusundaki haberlerime güvenin arkadaşlar. Eden Hazard'ın kendisinden almıyorum ama kendisinden alıyormuşum gibi düşünün. Bakın benim Eden Hazard'la ilgili burada paylaşmış olduğum haberlere güvenin. Çok net söylüyorum. Devre arasında Galatasaray görüşecek. Shamar Nicholson. Az önce bir arkadaşımız yazmıştı. Bugün gazetelere çıkmış. Yani devre arasında olur mu bilemiyorum. Seferovic yerine ister miyim? Kesinlikle isterim. Yani Seferovic yerine kesinlikle isterim. Dembele olmuyorsa Shamar olsun. Veya Depay olmuyorsa Shamar olsun. Galatasaray gün e, Galatasaray'da gündem yeniden Shamar Nicholson. Ocak ayındaki ara transfer dönemini hareketli geçirecek olan Galatasaray'da Shamar Nicholson ismi yeniden gündeme geldi. Seferovic ile yollarını ayırmayı planlayan Sarı Kırmızılılar İsviçreli hücum oyuncusunun yerini Nicholson ile doldurmayı amaçlıyor. İşte detaylar denmiş. Bu arada mesela ben şeyi de unutmuyorum. Yani mesela Shamar Nicholson haberini de ilk olarak yapan kimdi? Yağız Sabuncuoğlu'ydu. İlk olarak duyuran, ilk olarak paylaşan Yağız Sabuncuoğlu'ydu arkadaşlar. Ben Shamar Nicholson'ın tarz itibariyle de Galatasaray'a faydalı olacağını düşünüyorum. Lord Paşa abi Dembele mi Nicholson mı? Dembele.
Cimbomlu genç bin dokuz yüz beş Eden Hazard geliyor mu yani? Geliyor diyemeyiz. Galatasaray görüşecek. Galatasaray onunla temas kuracak. <clears throat> Hakkı Güneş teşekkür ediyorum. Sağ ol. Evet. Kenan Sarı, Eden Hazard'ın maalesef pili bitmiş Eyüp Bey. Ee, kardeşim gördük. Dünya Kupası maçlarında küçük kardeşi daha iyi oynuyor. Onlar kardeş mi ya? Osman Dembele ile Musa Dembele. Bizim gibi kardeşler mi? Bizde de bir tane Musa var ya. Kardeş olduklarını bilmiyordum mesela. Sanki N B A'de oynuyor demiş. Okan bin dokuz yüz beş böyle bir mesaj göndermiş. Peki devam edelim. Burada detaylar aktarılmış. Shamar Nicholson için yeniden nabız yoklama kararı aldı. Ocak ayında kiralamayı planlayan Cimbom Rus kulübünün kapısını çalmaya hazırlanıyor. yirmi beş yaşında bir doksan iki boyu var arkadaşlar. Hava toplarında çok üstün bir oyuncu. bir doksan iki boyu var. Ee, burada da bakın yazılmış. Nicholson bu sezon toplam on sekiz maçta dört gol atarken iki tane de asist yaptı. Aslında ayrılmak istiyor. Rusya Ligi biliyorsunuz bu Ukrayna Savaşı nedeniyle futbol olsun, basketbol olsun birazcık içi boşaldı. O yüzden e, Rusya Ligi'nden ayrılmak istiyor. Bundan dolayı performansının düştüğünü kendi adıma söyleyebilirim ama Türkiye'de iş yapar mı? Türkiye'de kesinlikle e, iş yapar. Evet. <clears throat> Eyüp abi, Barış Alper Yılmaz son vuruşlarını geliştirebilirse ben iyi bir forvet olacağına inanıyorum. Son vuruşları kötü demiş. Böyle bir mesaj göndermiş. Evet, Barış Alper Yılmaz'ı Santrafor'da hoca deneyecek. İnşallah Santrafor'da katkı verir. Leo Dubois ile ilgili bir haber var. Galatasaray'ın tecrübeli sağ beki Leo Dubois tam da Juventus'ta transfer görüşmelerine başladığı sırada İtalya'da yaşanan flash gelişmeyle şok yaşadı. Juventus'un patronu Andrea Agnelli ve tüm yönetim kurulu üyeleri kulübe açılan maddi usulsüzlük soruşturması nedeniyle topluca istifa etti. Böylece Dubois'un Juve'ye transfer ihtimali, ihtimali rafa kalktı. Ama Fiorentina ilgileniyormuş. Dubois için Galatasaray'a teklif gelmedi. Bunu yazın kenara. Kaç gündür söylüyorum. Dubois için Galatasaray'a teklif gelmedi arkadaşlar. Gelseydi değerlendirir miydi? Değerlendirebilirdi yani. Ama Cimbomlu geç büyük hata olur bence bize demiş. Kullanamıyoruz ki.
Dubois'ı satıp sekiz on milyon euroya Onur Bulut istemez misin Sacha Boey'un arkasında? Ferhat abi hoş geldin. Dembele ile her konuda anlaşıldığı sıra kulübünde diye Webhaste'nin bir haberi var. Haberin detayı ne? Valla Dembele'ye en iyi teklifi e, Galatasaray yaptı. Bunu ben zaten günlerdir söylüyorum ama yüzde yüz bu iş bitti. yüzde yüz anlaşma gerçekleşti diyemeyiz. Ali Kızılkaya, Icardi ne kadar yok cevap verebilir misin demiş. Verebilirim. Hatta e, bununla ilgili bir de tweet attım. Orada da paylaştım. Icardi on beş gün, Oliveira bir ay oynamayacak. Sakatlıklarının ederi buymuş arkadaşlar. Ve doktorlarla görüştüm. Fizyoterapist, fizyoterapist arkadaşımla görüştüm. Hatta isim veriyorum, Ozan Özturan. Ona sordum. Abi baktı Galatasaray'ın açıklamasına, on beş güne döner dedi. Icardi bir ayda Sergio Oliveira'nın sakatlığı sürer dedi. Bir ayda iyi bir e, şekilde kendisine dikkat ederse, e, tedavisi yapılırsa bir ay içerisinde Oliveira döner. Icardi de on beş gün dedi. <clears throat> Evet. Serkan demiş ki aman abi Kazımcan demeyin, sonra her gol atağı solumuzdan geliyor demiş. Her gol atağı solumuzdan geldi mi ya? O kadar sıkıntı yarattı mı ya bize? Bilemedim şimdi. Kerem'e İtalyan kancası. Napoli yeni transfer için atağa kalktı. Hedefte Kerem Aktürkoğlu bulunuyor. Valla Kerem büyük takımların radarında. Yani orası yüzde yüz. Kerem'i gerçekten böyle e, iyi scout ekipleri, önemli kulüpler takipteler. Ama ve lakin Galatasaray'a şu an için Galatasaray'ı tatmin edecek bir teklif gelmiş durumda mı? Yok. sekiz milyon euro, dokuz milyon euro daha önce teklifler vardı. İyi de yani Galatasaray sekiz dokuz milyon euro ki bu sezonda tam istediği gibi oynamasa bile faydalı oynuyor. sekiz dokuz milyon euroya satmaz arkadaşlar Galatasaray. Kesinlikle ve kesinlikle Galatasaray'ın daha e, büyük bir parayı e, burada kovalaması lazım benim kişisel görüşüm. Kerem Aktürkoğlu ile ilgili Napoli takipte midir? Takiptedir. Ama Napoli e, bu transferde e, Galatasaray'ın istediği teklifi şu an için yapmış mı? Hayır. Eren Aydın, Icardi şu Wanda ile ilişkiyi kesse ne buluyor şu kadında? Yıllanmış şarap gibi demiş. <laughs> Yıllanmış şarap iyidir yalnız. Ama bence de yani.
Wanda Nara bilemiyorum da yani Icardi'ye zarar veriyor. Ben buna katılıyorum. Alp Efe Çakır, Galatasaray'daki birlik ve beraberliği bozmak için çıkarılan yalan transfer haberleri olduğunu düşünüyorum medyadaki haberlerin. Ee, istediğin gibi düşünebilirsin ama bu sadece Galatasaray için çıkmıyor bu haberler bu arada. Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor için de bu tarz haberler çıkıyor. Ben zaten bazı haberlerle ilgili bir bilgim yok veya böyle olduğunu düşünmüyorum diye söylüyorum. Ben kendi duyumlarımı aktarıyorum. Transfer haberleri de kulüpleri karıştırmaz ya. Niye karıştırsın ki? on beş günse çok iyi abi. Hiç maç kaçırmayacak. Demek ki Oliveira'da bir veya iki maç kazanır. Belki İstanbul maçına risk edilmez yani. Okan bin dokuz yüz beş. Valla en son projelerle ilgili bana söylenen e, özellikle Kemerburgaz projesiyle ilgili ciddi anlamda hareket olması bekleniyordu. Onun dışında hala daha beklemeyiz. Özellikle salon projesi konusunda sıkıntılar var. Erdal abiye teşekkürler. Sağ olsun, var olsun. Cimbomlu Genç bin dokuz yüz beş. Abi Marcos Alonso diyorlar. Onu konuştuk. Ben Jordi Alba diyorum Galatasaray için. Açıkçası Jordi Alba transferi bana kalırsa Galatasaray için bir buçuk yıl çok uzun bir kontrat vermeden ve çok yüksek bir para vermeden Galatasaray için ideal olur. Devre arasında Barcelona onu göndermeyi planlıyor. Alper Yılmaz, İstanbulspor maçına gitmeyi düşünüyorduk. Yıldız futbolcular sakatlandı. Asıl şimdi gideceksin kardeşim. <clears throat> Özür dilerim. Asıl şimdi gideceksin. Yıldızlar varken herkes gider. Önemli olan Galatasaray'ın zor zamanında yanında olmak. Şimdi gitmen lazım senin. Ufuk Barut, Barut Jordi Alba gelsin demiş. Hakan Sürek, Eyüp abi yayınlar. Meksikalı sol bek transferi ne durumdadır? Meksikalı sol bek Galatasaray'ın yaptığı teklifin iki katı para istemiş kulüp. O yüzden zor diyorum. Omar Campos. Galatasaray Official, Eyüp abi Jordi Alba ve Dembele istiyor. Evet. Jordi Alba, Dembele, Cengiz Ünder, Çağlar Söyüncü. Eyvallah der giderim. İki yabancı, Dembele ve Alba. İki Türk, Çağlar ve kimdi? Cengiz Ünder. Alır giderim arkadaşlar. Masadan kalkarım. Helal olsun. Teşekkürler. Hakan Çakır ne demiş? Abi Viyana'dan saygılar. Jordi Alba olur inşallah demiş. Jordi Alba valla e, Jordi Alba için e, ben Galatasaray'ın girişimi olduğu müjdesini vereyim size. Ama olur mu olmaz mı onu ben bilmem. Onu Erden Timur bilir.
Fener deplasmanında görüşür müyüz Eyüp abi? Ben gitmiyorum. E, gidersem de basın tribünde izliyorum. Büyük ihtimal. Hani statta görüşmeyiz ama belki maç öncesi görüşürüz. Evet değerli arkadaşlar, programın sonuna geldik. Gol var, e, gol var mı nokta com'un sponsorluğunda e, güzel, keyifli bir yayın oldu diye düşünüyorum. Gol var mı'ya da bir kez daha teşekkürlerimi sunuyorum. Bundan sonraki süreçte artık yayınlarımızın sponsoru, özellikle maç yayınlarımızın sponsoru Gol Var mı oldu arkadaşlar. Sizler de Gol Var mı'nın canlı e, skor sitesini, A P K'larını, uygulamalarını indirirseniz sevinirim. Ayrıca da YouTube'da da yayınları var. YouTube'da da kanalları var. Ee, sevgili Serdar Kelleci, e, Cüneyt Kaşener, Hikmet Pınarbaş, başka arkadaşlarımız da var. Orada e, çok güzel yayınlar yapıyorlar. Oraya da abone olursanız teşekkür ediyorum. E, Gol Var mı'ya da teşekkür ediyorum ve yayını sonlandırıyorum. Bu akşam saat yirmi birde yine karşınızda olacağım. Ağırlıklı olarak soru cevap yaparız sevgili arkadaşlar. Ee, akşam saat yirmi birdeki yayına da hepinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.